Tuğçe Hanım, hoş geldiniz.
Merhabalar Sinem Hanım. Bugün neredeyiz yine?
Bugün harika, tamamen sıfırlanmış mükemmel bir villanın içindeyiz bence. Gelin birlikte gezelim. Burada bir açık mutfağımız var. Adalı ve oldukça geniş bir mutfak. Tamamlanmasına çok küçük detaylar kalmış, çok az bir süresi kalmış bir villanın içindeyiz. Aslında villamız triplex ama üçüncü katımızda odamız yok. Fakat devasa bir teras alanımız var. Şu anda bu bulunduğumuz kısım aslında mutfak kısmı diyelim. Açık mutfaklı bir salonumuz var. Pimapenlerimiz, saçlarımız, boyalarımız, yukarıda bakabileceğimiz gibi asma tavanlarımız tamamen her şeyimiz sıfırlanmış durumda. Nasıl görünüyor sizce Tuğçe Hanım?
Çok güzel, oldukça da fazla teras alanımız var, veranda alanımız var sanırım burada. Sayamıyorum. Bir adet burada var.
Evet. Burası birinci alanımız. Veranda için.
Bir adet burada var.
Evet.
Ve bir adet de burada var değil mi? 3 verandamız var.
3 veranda alanımız.
Evimiz çepeçevre sitenin içi de çok güzel gözüküyor.
Ve tamamı da pergolaları yapılmış, dış fayansları değişmiş, her şey sıfırlanmış durumda. Alt katta bir banyo tuvaletimiz var.
Çok şık dizayn edilmiş.
Evet, çok modern bir mimariyle tekrardan yapılanmış. Hadi gelin üst kata çıkalım bir de birlikte. Üst kata çıkarken merdiven boşluğumuz camla aydınlatılmış. Güzel bir gün ışığı alıyor. Orta katta 3 tane odamız var. Birinci odamız burası. En küçük odamız çocuk odası diyebileceğimiz odamız. Buranın da bir balkonu var. Bu tarafta termosifonumuzun olduğu alan var. Dileyen yeni sahipleri burayı depolama alanı olarak değerlendirebilir.
Şurada zaten bir kolon kiriş var.
Gerçekten oldukça geniş bir alan burası.
Oradan itibaren kapatılabilir.
Aynen öyle. Burası ikinci odamız. İkinci odamızın da yine ufak bir balkonu var. Balkonumuzun korkulukları yapılacak. Dediğim gibi çok ufak tefek detaylar kaldı sadece bitmesine. Çok da tamam demek istemiyorum o yüzden. Oldukça güzel.
Yerden ısıtma sistemi de döşenmiş sanırım Sinem Hanım, değil mi?
Evet, şöyle ki peteklerimizi takmak için tüm alan hazır şu anda. Sadece gelen yaz kış yaşamak istiyorum diyorsa bunları devreye sokması gerekiyor. Yine burada da bir balkon alanı var. Bu balkon alanı da sitenin içine açılıyor. Bu alanla ilgili de açıkmış. Şöyle buyurabilirsiniz.
Gördüğümüz gibi çok ferah ve güzel bir alana sahip.
Evet. Denize de yaklaşık 3 ev kadar bir mesafedeyiz sanırım.
Evet, aynen öyleyiz. Restoranlar, kafeler, tostçular, dondurmacılar hepsi 300 metrekare, ay 300 metre uzak bir mesafede. Orta katta bir ortak banyo alanımız var. Banyo, tuvalet bir arada. Üçüncü katımıza çıkıyoruz hep birlikte. Üçüncü katımızda odamız yok ama kocaman bir teras alanımız var. Bir tarafı, evet, yani alan kişi isterse bu tarafımızda minnak bir balkon tarzımızda bir terasımız var.
Burası kapatılabilir de aynı zamanda.
Ama burada bizi kocaman yemyeşil çam ağaçlarının arasında bir teras alanı karşılıyor. Temizde su kuyusu mevcut. Bahçemizi sulamak için her türlü altyapı sistemi hazır. Bu gördüğünüz harika çamların altında tamamen sıfırlanmış bu villada ben yaşamak istiyorum diyorsanız ne yapıyorsunuz? Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Altınova'nın en köklü sitelerinden biri Şafaktur sitesinden hepinize sevgiler.
Herkese selamlar.